Kıbrıs'tan selamlar. Yine bir araba videosuyla karşınızdayım. 2010 model Lagunam 2.0 1.6 M4R motor kodlu bir araç, 140 beygir. Bunu geçen yıl bir İngiliz'den almıştım. Sterlin almıştım ama Türk parasıyla 52 bin liraya falan geliyordu o dönemki kurlarla. İşte kliması çalışmıyordu. Klimasını yaptırdım. Diğer bakımlarını yaptırdım ama bujilerini hiç değiştirmedim. Zaten çok dökük bir bakımsız bir şekilde bana vermişlerdi. O yüzden bugün emme manifoldunu söküp altındaki bujileri kontrol edeceğim. Kıbrıs'ta da bunları bulmak biraz zor. Ancak bir avantajım var ki Nissan Qashqai 2.0 aynı motoru kullanıyor. Bu yüzden burada Japon parçaları bulmak kolay. Herhalde ben de bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle şu kelepçemizi açacağız. Sonra boğaz kelebeğinin ara hortumunu çıkaracağız. Boğaz kelebeğini sökeceğiz. Arka hortumları çıkaracağız. Şu hortumu çıkaracağız. 5 tane vida var emme manifoldunu tutan. O 5 vidayı kaldırdıktan sonra bobinlerimiz ve altında bujilerimiz bizi bekliyor olacak. Şimdi hemen başlayalım. Evet. Kelepçeyi hafif kaldırdıktan sonra bu parça buradan ayrılacak. Ama önce boğaz kelebeğini 7 numaralı lokmayla açalım. Şimdi arkadaşlar bu İzeltaş'ın karbüratör takımı olarak geçiyor. Benim emektarım. Yıllardan beri bunu kullanıyorum. Gayet profesyonel ve işinizi gören bir parça. Kelepçelerimizi 7 lokmayla gevşettik. Şuradan şunu ayıracağız. Önce burayı ayıralım.
Evet. Şunu yan tarafa aldık. Şimdi şurada gene boğaz kelebeğimizin vidaları var. Onları sökeceğiz. Yanılmıyorsam 8 numaraydı bunlar da. Evet. Bunlar uzun saplamalar arkadaşlar. Bayağı bir vida uzunluğu var. 6 santim kadar. Burada önemli olan boğaz kelebeğine giden elektrik kablolarının hiçbirini çıkarmamak arkadaşlar. Yoksa arabaya tekrar yazılım attırmanız gerekebilir. Boğaz kelebeğimin içi de bayağı pis. Sökmüşken onu da temizleyeceğim. Şuradan görünebilir. Kurum bağlamış hafif. Bu da rolantide dengesizlik yapabilir. Bir uzatma aparatı kullanıyorum. Bir son civata kaldı şurada.
Motor biraz sıcak arkadaşlar. Biraz önce yoldan geldim. O yüzden vidalara çok dokunamıyorum. Evet. Boğaz kelebeğimiz ayrıldı. Gördüğünüz gibi içi leş gibi. İyi oldu bunu da sökmemiz. Şimdi şu 10 numara yanılmıyorsam 10 numara lokmayla emme manifoldunun alt ucundaki yeri ayıracağız. Evet arkadaşlar. Bu da buraya. Söktüğünüz vidaları ayrı yere koyarsanız takarken karıştırmazsınız. Şurada bir vidamız var. Kaç numara hemen bakalım ona. Evet, o da 10. Emme manifoldunun bütün civataları 10 lokma. Evet, bunlara tutkal sürmüşler arkadaşlar. İlk açarken biraz zorluyor. Sonra da hemen gevşiyor. Biz de takarken tekrar yapıştırıcı süreriz. Evet, bunu da bu tarafa koyduk. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane cıvatamız var. Onları sökeceğiz. Şunu ayıracağız. Sonra kapağı kaldıracağız. Oh, çok sıcak. Diğer KM4 Renault'lar gibi değil bu. Zor, detaylı. Ama bu videoyu izledikten sonra yapabileceğinizi tahmin edebiliyorum. Biraz cesur olmak gerek.
Kıbrıs'ta buji değişimine 1000 lira alıyorlar arkadaşlar. İşçilik. Hiç açılmamış bu. Bence orijinalinden beri hala aynı bujileri kullanmışlar. Şimdi 5 dakika sonra göreceğiz bujiler ne halde. Şimdi şuradaki hortumun bağlantı kelepçesini buradan kurtaralım. Evet. Şunu çıkarıyoruz. Geri kalanları bazı ustalar söküyor ama hiç gerek yok. Şöyle yaptığınızda zaten ortaya hepsi çıkıyor. Önemli olan şuraları bozmamak ve burayı kirletmemek arkadaşlar. Hemen buraya bir bez getireceğim. Şunu kapatıyoruz ki içine herhangi bir cisim kaçmasın arkadaşlar. Bunu da şurada kalabilmesi için bir tornavida getireyim, dayayayım. Evet. Şimdi yanılmıyorsam bu 7 numaraydı. Üstünde yazıyor zaten. 10 arkadaşlar. Şuradan elektriği kesiyoruz. Soketi çıkarttık. Şimdi bir bujiyi sökeceğim. Gideceğim parçacıya, varsa 4 tane alacağım. Yoksa geri kapatacağız. Gene Türkiye'ye kalacak işimiz. Bobinleri söktüğünüz sırayla takmanız gerekiyor. Hepsini aynı yere. Çünkü motorun bir toleransı var, alışkanlığı var. Evet arkadaşlar, bobinimiz bu. İlk bobin ve civatası burada. Şimdi bu bujiler ince buji, 14 milimetre uzun lokmayla açılıyor olsa gerek. Evet, tutmadı arkadaşlar. Hemen gidip bunun incesinden bir tane alıp gelmek gerekiyor. Evet.
Buji yaşlanmaya başlamış ama ucunda çok büyük problem yok ama diğerleri ne durumda bilmiyoruz. Ben gidip bundan 4 tane bulup geleceğim. Şunu da hırdavatçıdan aldım arkadaşlar. 4-5 parça 70 lira. Ama içeriye gömdüğümde gene bayağı derindi yuva. O yüzden buraya kısa küçük puntaladım. Basit bir buji sökme anahtarını elde etmiş olduk. Tamam, görüşürüz birazdan bulduğumda. Arkadaşlar 2-3 kere yedek parçacıya gittim. En sonunda uygun bujiyi buldum. Bunlar iridium olduğu için hem pahalı biraz hem de zor bulunuyor. Şimdi söktüğümüz NGK'ydı. Bu da Denso marka. Yine Japon iyi bir ürün. Söktüğümüz bujiyi yerine yerleştireceğim. Fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Tam sıkıldıktan sonra çeyrek tur attırıyoruz. O kadar. Bobinlerin de sırasını bozmamak adına hemen onları yerine oturtuyorum. Bunları da fazla sıkmayacağız. Yoksa bozuluyorlar. Tatlı sert. Soketimizi tık sesi gelinceye kadar. Evet. Evet, diplerinden sararmalar başlamış. İridium olduğu için uçlarda çok bir şey yok derken şurada uçta artık erimeye başlamış. <clears throat> Bunu da kenara koyuyorum. Denso bujimizi çıkardık.
Üçüncüye sıra geldi arkadaşlar. Evet, bunda da yanıklar var. Uçlarda. Evet, sonuncu. Şimdi arkadaşlar kelebek boğazını temizleyelim. Boğaz kelebeği, kelebek boğazı. Her şekilde söyleniyor. Bir temiz bez bulup geleceğim. Gördüğünüz gibi leş gibi arkadaşlar. Balata suyu sıkıyoruz bol bol. Boğaz kelebeği temizliği de 500 lira falandır ha.
Bu rolantiyi düzenliyor. Gaz hava akışını düzenliyor. Yani ne kadar benzin, ne kadar hava gideceğine karar veriyor. Elektronik bir parçadır aynı zamanda. Şurada elektroniği var. Pahalı bir parçadır. Arabanın kalbi diyebiliriz yani. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Kendi üzerindeki contalar iyi durumda göründüğü için herhangi bir conta uygulamasına gerek kalmayacak. Kibarca yerine oturtuyoruz. Evet. Şimdi en son delikten başlayalım. Arkadaşlar çok sıkmıyorum başlangıçta. Hepsini eşit sıkacağım. Eğer şuradan hava alacak olursa rolantisi yükselecek aracın, çekişi düşecek. Doğru yerden hava almasını istiyoruz.